Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, yeni X-Suit oyuna geldi. Bugün şöyle bir X-Suite'e bakacağız. Açılım yapacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bu arada siz X-Suite'i açtınız mı, açmadınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kanalda attığımız videolar bu şekilde bu hafta. Görmediyseniz, bildirim gelmediyse bunlara da bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir X-Suite'e geçişimizi yapıyoruz. Abi animasyonu bayağı havalı başladı. AVM çok güzel. Of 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 of. Güzel duruyor. Vay. Ejderhaya da gösteriyor. Şimdi hemen ödüller kısmına bakacağız abi. Ondan sonra başlayacağız açılımlara. X-Suite'imiz bu şekilde. Şöyle bir şuradan bakarsak birinci seviyesi. O giriş, gelişmiş suret, kanatlı falan oluyor. Zafer anı, giriş emojisi, özel emoji. Bunlar bir dakika, özel emoji. Son görünüş, son hali bu şekilde. Vay. Şu çok iyi ya. Tabii yanında başka biri daha olabiliyor. Yani iki kişi inebiliyorsunuz. O güzel. Lobideki çağır kısmı. Yani iyi duruyor bence X-Suit. AVM hemen hızlıca şuna da bakalım. Ödüllerle beraber şeye başlayacağız. Oo, öldürme mesajı güzel. Öldürme mesajı bayağı iyi duruyor. Bir dakika, animasyon inceleme hareketi.
Bayağı iyi. Oğlum bu X-Suit bayağı iyi de bu bize acaba kaça patlayacak? <laughs> Çıkartabilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle bir kanat olayı var. Ya bu yükselmiş hali, şu da yükselmemiş hali arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Emojileri şöyle arkadan kanat çıkartabiliyor. Bir diğer emoji. Bunu rafa koyuyor herhalde değil mi? Aynen. Kask. Aslında bayağı büyükmüş. Çantası güzel bu arada. Diğer setler. Tava, bomba, molotof. Geri dönen bir şey yok anladığım kadarıyla. Aynen. Bu sefer geri dönen bir şey gelmemiş. Şu alt kısımda da zaten gördüğünüz gibi diğer setlere ve AVM'ye atıyor. Neyse ilk başta şu günün ilkini bir açalım bakalım ne olacak. Tamamdır. İlk önce 10 UC'leri bitireceğim abi. Çünkü bayağı bir 10 UC kuponumuz vardı. Ne kadar? 7 kere. Bir açalım abi. Yani 50 UC'lik indirim vardı. Ha, hiç 10 UC bir XC çıkarmadım ha. Çıkaran var mı sizden? <laughs> Bazıları nasıl çıkartıyor abi anlamıyorum yani. Full 2 veriyor lan. Tamamdır. Aha ne oldu? Oo, 10 UC kafa çıktı. Demek ki kafa... <laughs> Bu arada Eylül'ün 30'una kadar arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle geç diyelim abi, dur bir dakika. Anlaşıldı. Tamam. 20 UC bir kez bir deneyelim bakalım. Tamam. Tamam, bir 10'luya geçelim şimdi. Yapıştır abi.
Kask. Ya kafa verme. Bomba. Seti ver seti. <laughs> Tamam diyelim abi. Devam. Şöyle bir ucuza kapatmamız olsa mükemmel olacak da kapatamıyoruz. Bak bütün yani her şeyi veriyor şu an. Bak burada 560, orada 600 gösteriyor. <laughs> Acaba orada direkt 600 keser mi? Merak ettim şimdi. Oha. Devam edelim abi. Vur abi. Bir şey geldi ama ne geldi? AVM. Çok iyi. Harika oldu. Hemen bir paylaşalım. Yani hiç yoktan iyidir. X-Suit çıkma. Ya AVM'm var aslında ama X-Suit yoksa bunu tartması hadi diyelim. Teselli ödülü. Ama erken çıktı, iyi oldu yani. Tamamdır. Hadi la paylaşıyorsan paylaş. Neyse paylaşma paylaşma. <laughs> Çıkamıyorum da kapanmıyor da. <laughs> Bir paylaş dedik kaldı burada. Kapat la. Ha tamam. Oo. Set geldi. Bomba. Ulan bomba 4'e mi döner ya? Devam edelim. Hadi yaparsın kral. Yapma be, yapmadı. Okey. Siz açtınız mı arkadaşlar? Açtıysanız kaça çıkarttınız? Hadi. Ver şunu. Güzel geliyorsun. Kaskı vermiştin ama ya. Bak. On time. Oo. Oo, on time şey olması çok iyi oldu. Geç. Ah be, 4 verdi bu sefer. Şimdi hadi bakalım. Yaparsın bir güzellik. Emoji geldi. Ama çok uğraştırma, gözünü seveyim ya. Geç diyorum ha. O ne lan? Bu ne? Yanaklık. Ulan ben de bir şey sandım ya. Değişik duruyor. <laughs> Geç. Tamam. Abi elimizde ne kadar oldu? 422. Şimdi alma desek 1000'e veriyor. Bunlar lucky'ler. Burada geri dönen yok zaten. Devam edelim abi. Geç diyelim. Ama onu verdin zaten ya. Bari onlu monlu deseydi orada. Öyle şanstan bir iki onlu falan şey çıkarsa az önce olduğu gibi çok iyi olacak da. Abi yeter ga. Aha 270 çok iyi oldu. Yani 750 oldu. Aha. Hadi lan yapıyoruz. Oldu sanki. Hadi yaparsın. Bak x-suit buradan çıksın. Öbür x-suite'i yani şunu tamamlayıp ona hediye edeceğim. Ama çıkarsa. <laughs> Ah be. Ver bir onlu. Olmadı. Bu onlu neye göre oluyor diye şansı. Ulan zaten x-suite'i tamamladık ya. Tamam yapıştır hadi. Yukarıyı da tamamlayayım. 820 oldu bu arada burası. Ha, orada gözüküyormuş o. Tamamdır abi. Kaç oldu? 300. X-suite'imizi alalım. Paylaş. Abi onu da 1000 yapacağız. Onu da şöyle yapalım. Bu videoyu arkadaşlar altına ID'nizi falan yazın. Tamam mı? Dur dur. Onu hemen konuşacağız. Bir saniye. Şurayı tamamlayalım değil mi? Bayağı UC harcayacağız gibi bak. Okey tamam. 829 oldu. Oğlum. Ver bir 270. <laughs> Tamamlayamayacağız mı lan yoksa? <laughs> Burası neymiş ya? İlk defa gördüm. Ha tamam. Hadi koçum. 899 çok iyi oldu. İnşallah tamamlarız. Yani UC'miz bitmeden tamamlayalım ya. Çantayı da aldık. Mükemmel. Bir set daha. Aa, bundan 50 olmuş. Ne? 1900 oldu orası. Bir dakika. Nasıl yani?
X-Suite'i çıkardık. Ananı. 1000. Vay be. Ne oldu? <laughs> 1936. Acaba şimdi burası ne oluyor ya? Oğlum ilk defa bu kadar şanslıyım. Ya bunu 2000 yapsak. Bir dakika. Ödül alma. Gönder. Mevcut var. Gönder desek. Buradan gönderebiliyoruz. Bak şartlar 72 saattir arkadaş olmalısınız. 2 birliktelik en az 50 olmalıdır. Karakter falan filan. Neyse bunları hallederiz. Şimdi 1936. Hadi bakayım. 48. Ya tamamlayacak mı acaba orayı? Tamam. Tamamladık. Abi 3 tane X-Suit. Birini aldık, ikisini hediye ediyoruz. Oh oğlum bu 10 time'lar iyiymiş bayağı ya. Güzel arkadaşlar. Şuradan ödüllerimizi de alalım. Harika oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elimizde iki tane X-Suit parası var. Bunu ne yapacağız? Hediye edeceğiz. Ya inanılmaz, şimdiye kadar ki herhalde yaptığım en iyi X-Suit açılımı oldu arkadaşlar. Daha önceden bu kadar hiç olmamıştı. Şu ejderha var değil mi? Aynen. Yapmanız gereken şu arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz, tamam mı? Yorum atmanız videonun altına. Yorumlara da yazın. ID'nizi yazın. Oyun isminizi yazın. Tamam mı? Videoyu beğenmeniz, paylaşmanız ve bu videonun izlenmesi arkadaşlar şöyle bir 50 bini geçsin. Tamam mı? 50 bin bak, çok bir şey istemiyorum. Buna da bir tarih verelim. Hani çok uzun sürmesin çünkü oradaki şartları yerine getirmemiz lazım. 3 gün falan arkadaş olmamız gerekiyor ya. Bugün ayın kaçı? 8'i abi. Tam bir hafta olsun. Bir haftalık bir süre olsun arkadaşlar. Bir hafta içinde 50 bin izlenmeye geçelim. Bu videoda like sayısı olarak da arkadaşlar normal bir şekilde 2000 like'ı geçelim. Olay bitmiştir. 2000 like, 50.000 izlenme. Ondan sonra videoda çekilişini yapacağız arkadaşlar. O arkadaşların da ID'lerini ekleyeceğim. Tamam? Bu şekilde yapalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Stream, can't you see?